Here we go.
Şimdiye kadar yeni Avengers filmleri hakkında pek çok konuda konuştuk. Ancak hiçbir zaman filmlerin baş düşmanı olarak göreceğimiz Doctor Doom'un tam anlamıyla ne istediğini bilmiyorduk. Elbette bunda şaşırılacak bir şey yok. Çünkü Avengers Infinity War filmi çıkana kadar Thanos'u pek çok farklı yapımda görsek de yine amacının ne olduğu açıklanmamıştı. Doktor Doom'u sadece tek bir mid-credit sahnesinde gördük ve daha fazlası olmadı. Ancak uzun zamandır sizlere kaynak olarak gösterdiğim ve çoğu zaman verdiği bilgiler doğru çıkan bir hesap dün ilginç bir paylaşım yaptı. Avengers Doomsday filminde yaşanacak olayların Endgame'de Steve Rogers'ın yaptığı şeylerden kaynaklandığını söyledi. Ve eğer yanlış duymadıysam diye belirterek Doom'un amacının Steve'den intikam almak olduğunu açıkladı. Eğer bu duyum doğruysa ciddi ciddi Civil War 2 gibi bir şey izleyeceğiz. Robert Downey Jr. ve Chris Evans tam olarak 10 sene sonra yine aynı filmde karşı karşıya gelip ölümüne savaşacaklar. Bu açıklamanın çok ilginç olan kısımları var. İlk olarak Steve Rogers'ın Endgame'de yapmış olduğu şeyler Russo kardeşler tarafından açıklanacak ve resmiyet kazanacak. Çünkü Endgame'de açıklanan bilgilere göre geçmişi değiştirmek halihazırda var olan zaman çizgisini etkilemiyordu. Mesela geçmişe gidip bebek Thanos'u öldürmek Thanos'un yaptığı şeyleri değiştirmez. Yani bunu Profesör Hulk filmde kendisi söylemişti. Bunu yapmak sadece Thanos'un bebekken öldüğü yeni bir zaman çizgisi yaratır. Dolayısıyla Steve Rogers'ın geçmişe gidip Peggy Carter'la yaşayıp gelecekte yaşlı bir adam olarak geri dönmesi imkansızdı. Bunu yapabilmesi için evren değiştirmesi gerekiyordu. Steve Rogers'ın yaptığı şeylerin ve Endgame'de yaşananların çoklu evrende farklı olaylara neden olduğunu biliyoruz. Hatta TVA sahnelerinden birinde arka tarafta Peggy Carter'ın yakalandığını ve sorguya çekildiğini göstermişlerdi. Normalde TVA Endgame'de yapılan zaman soygununu olması gereken bir şey olarak nitelendirmişti. Yani zaman çizgisinde her şeyin yolunda olması gerekiyordu. Özellikle filmin çekimlerinin şu anda Steve ve Peggy'nin yaşadığı evde yapılması, hatta Peggy Carter'ın arabasını getirmeleri bu bölgede çok sayıda sahne çekeceklerini doğruluyor. Endgame'in sonunda Steve Rogers'ın sonsuzluk taşlarını geri bırakması gerektiğini biliyoruz. Hatta Marvel sırf Doomsday'in senaryosuna bağlanabilsin diye Kaptan Amerika'nın taşları geri bıraktığı bir mini seri çıkarmayı düşünüyordu. Muhtemelen bunun sebebi çoklu evren sisteminde taşların önemi olacak. Zira güç taşını geri bıraktığı zaman çizgisinde Thanos ve ordusu tamamen yok oldu. Ancak bu taşların geri bırakılma mevzusu çok karmaşık. Çünkü şimdiye kadar TVA tarafından tüm bu dalların hepsi budanmıştı. Zaman sonsuza kadar devam eden bir halkadır. Nasıl ki Loki bir varyant olarak patlak verdiyse bizim hiç bilmediğimiz farklı hikayelerde yaşanmış olabilir. Doctor Doom çoklu evren sistemine zarar veren herkesin düşmanı olacak. Ben normalde Spider-Man, Doctor Strange ya da Scarlet Witch gibi karakterleri hedef alacağını düşünüyordum. Ama olaya çok daha geniş bir perspektiften bakınca Steve Rogers'ın yaptığı şeylerin de hiçbir normal tarafı yok. Sonuçta zamanla oynanmaması gerektiğini filmde acı bir şekilde tecrübe ettiler.
Buna rağmen çoklu evrende dengeleri alt üst edebilecek bir etki ortaya çıkabilir. Çoklu evrende meydana gelen çoğu büyük felaketin kelebek etkisi sonucunda gerçekleştiğini belirtmekte fayda var. Ben bu olayın direkt olarak Doom'un ailesiyle nasıl bir bağlantısı olduğunu anlamadım. Sonuçta Doctor Doom karakteri Fantastic Dörtlü'nün dünyasından gelecek. Bence Doctor Doom Steve Rogers'ın peşine düşecek ama sebebi ailesinin ölümünden sorumlu olması değil. Steve Rogers'ın zaman kanunlarını çiğnemesinden kaynaklanacak. Doktor Doom'un tip olarak Tony Stark'a benzemesi Steve Rogers'ı şaşırtacak gibi görünüyor. Bu ikili Avengers Endgame filminde aralarını düzeltmişti. Birbirlerine güvendiklerini söylemişlerdi. Russo kardeşler hem önceki filmlerde altını dolduramadıkları konulara odaklanacak hem de yeni bir hikaye anlatacak. Olaya bu açıdan baktığımızda aslında iyi ki de Doomsday ve Secret Wars filmlerini Russo kardeşlere vermişler diyorum. Çünkü eski filmlerde olduğu gibi önceki filmlerde işlenen konular yeni filmlere bağlanacak. Hatırlarsanız bir ara Marvel önceki filmlerde işlenen konuları görmezden geliyordu. Kelimenin tam anlamıyla kendi filmlerini ghostluyordu. Hatta şu anda Eternals'a yaptıkları şey tam olarak bu. Düşünsenize, evrende Angelina Jolie'nin canlandırdığı bir karakter var ve uzayda seyahat ediyor. Eternals'ın bazı üyeleri Arişem'in elinde olduğu için onları göstermemelerini anlarım. Ancak Eternals kelimenin tam anlamıyla ghostlandı. Marvel'ı bizim kadar yakından takip etmeyenler tek bir kişinin idaresinde filmler çıktığı için düzgünce ilerlediklerini düşünüyor. En azından belirli serilerin belirli yönetmenler tarafından idare edilmesi hikayeler arasındaki bağlantıyı güçlendiriyor. Sonuç olarak Doctor Doom bizim Steve'i öldürür mü ve eğer öldürmeyi başarırsa yaşlı Steve'e ne olur gibi sorular da var. Normalde geçmişi değiştirmek geleceği değiştirmemeliydi. Marvel evreninde bir kişiyi geçmişte öldürmek gelecekte onu öldürmez ve yeni bir evrenin oluşmasını sağlar demiştim. Bu yüzden Doktor Doom'un kişisel olarak birilerinden intikam almaya çalışması biraz saçma olur. Doktor Doom'un Steve'i aradığı Loki tarafından fark edilirse Loki'nin Steve'i kurtarması ve kendi ekibine bu şekilde dahil etmesi mümkündür. Çünkü Steve Loki'nin kuracağı ekibin bir parçası olacak. En azından şu anda durumlar bunu gösteriyor. Şimdi burada asıl düşünmemizi istedikleri şey muhtemelen kelebek etkisi meselesi olacak. Spider-Verse'un son filminde de söylendiği gibi ufak bir kırılma sonsuz bir kırılma etkisine neden olabilir. Tabii biz buna domino etkisi diyoruz. Bir evren ilerlemesi gereken çizginin dışına çıkarsa bir diğerine engel olabilir, çarpışabilir ve sonucunda ikisinden biri hayatta kalır. Steve'in ya da Stark'ın yaptığı şeyler Doom'a zarar verecek bir sonuca neden olmuş olabilir. Stark'ın da bu konuda suçsuz olduğu söylenemez. Çünkü zaman makinesini tamamlayacak buluşu yapan aslında Tony Stark olmuştu. Eğer ki filmde Tony Stark Mobius şeridini denemeseydi Avengers ekibinin zamanda yolculuk yapması imkansızdı. Benim tüm bu yaşananlardan yaptığım çıkarımsa şu. Avengers Endgame filmiyle çok büyük bağlantılara sahip olan, hatta direkt olarak Endgame'in devamını anlatacak bir film izleyeceğiz. Gerek Tony Stark, gerek Captain America, yani hepsinin yaptığı şeyler zamanda yolculuk gibi meselelerin sonucu ortaya çıkacak. Çok büyük bedeller ödenecek. Normalde Avengers intikamcılar anlamına gelir. Yani intikam alan taraf her zaman Avengers ekibi olurdu. Ancak şimdi işler tamamen değişecek gibi görünüyor. Avengers'ın ve diğer evrenlerdeki Avengers ekiplerinin yaptığı eylemlerin sonucu olarak şimdi de Avengers'tan intikam alınacak gibi görünüyor. Mesela King Thanos'un hikayesini artık hepiniz biliyorsunuzdur. Endgame'in sonundaki Thanos geleceğe geldiğinde Avengers ekibini öldürecek ve amaçsız birine dönüşecekti. Evreni yeniden yaratmayı bile düşünmüştü. King Thanos karakterinin ortaya çıkışı ise paralel bir evrende bile olsa Endgame'deki zaman soygununa dayanıyordu. Aynı şekilde Loki'nin TV'nin başına kadar gelmesi meselesi Endgame'deki zaman soygunundan kaynaklanıyordu. Dolayısıyla Doktor Doom'un ekibinde yer alacağı söylenen çoğu kişinin Endgame'deki zaman soygunu mağdurları olacağı kesin. Bir defa Endgame'deki zaman soygunu olmasaydı çoklu evren diye bir şey olmayacaktı. Avengers ekibi kaderini kabullenmediği için kuralları çiğnedi ve kahraman oldu. Şimdi de bu durumun mağdurları kendi kaderlerini kabul etmeyip kuralları çiğneyecek ve düşman olacaklar. Aslında bu durum Wanda'nın Multiverse of Madness'ta yaptığı konuşmaya benziyor. Strange'e sen kuralları çiğneyip kahraman oldun, bense düşman oldum demişti. Strange'in kazanmak için geleceği izlemesine gönderme yapıyordu. Peki Steve gibi biri neden bu kadar ön planda diyecekler de mutlaka olacaktır. Sonuçta Steve Rogers, Doctor Doom karşısında aşırı boş bir karakter. Altı üstü bir süper insan, yani Marvel'da sokakta gördüğünüz her 10 kişiden birinin zaten süper güçleri var. Steve'i ön plana koyan şey günü kurtarmasından fazlasını yapması. Steve diğerlerinin aksine sadece kendini düşünerek zaman kanunlarını çiğnedi. Eğer olaya çizgi romanlardaki Secret Wars açısından bakarsak Superior Iron Man ve yaşlı Kaptan Amerika'nın mücadelesi de yine efsaneydi. İkisi de birbiriyle kıran kırana mücadele vermiş ve sonucunda Iron Man kazanmıştı ama ikisi de ölmüştü. Sonra evren yeniden başladığında her şey düzelmişti. Bu arada Marvel yaşlı Kaptan Amerika için ne düşünüyor bunu da hala bilmiyoruz. Çünkü filmde göreceğimiz Kaptan Amerika versiyonları arasında yaşlı olanın ismi geçmiyordu. Çekimleri yapılan sahne bile geçmişi, yani Steve'in hala prime dönemlerini gösterecek. Marvel'ın Kaptan Amerika'yı öne çıkarmak için sergilediği performansın aynısını Iron Man için de sergilemesini bekliyorum. Iron Man'i öne çıkarmasa bile bence aynı şekilde onu da geri getirmeleri gerekiyor. 616 evrenindeki orijinal Iron Man'i geçmişten günümüze getirmelerini bekliyorum. Doctor Doom geçmişe gidip Steve'i bulursa onu Tony Stark olduğuna ikna edebilirdi. Bu şekilde onu kandırmaya çalışır ve sonra da tuzağa düşürürdü. Muhtemelen Loki bunu engellemek isteyecek. Çünkü Doctor Doom bir anda savaş başlatıp intikam alamaz. Önce o kişiyi kendi çıkarları doğrultusunda kullanır, sonra da acı çektirerek intikam alır. Çizgi romanlarda Iron Man'i kandırıp cehennemdeki bir tehdidi durdurmamız gerekiyor demişti. Daha sonra da Iron Man'i cehennemde Mephisto'ya teslim edip kaçmıştı. Yani Doom sanki sıradan biri gibi gidip de Steve'i öldürmeye çalışmaz. Önce onunla şöyle evire çevire bir oynar, sonra da gerçek yüzünü gösterir. Ama film içerisinde Loki muhtemelen buna izin vermeyecek. Hatta ben şu TV'ye getirilen Peggy Carter sahnesinin aslında Steve'in ailesini korumak için yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü Loki gidip sadece Steve'i alırsa bu sefer Doom onu ailesiyle tehdit edebilir. Yani Steve'in ailesini korumak için onları TV'ye getirmiş olabilirler. Tabii her şeye olumsuz bakmamak lazım. Peggy ve Steve'in çocukları varsa ki mutlaka vardır, onları yanına almadan tek başına bir yolculuğa asla çıkmayacaktır. Bu arada Deadpool and Wolverine filminde Gambit olarak karşımıza çıkan Channing Tatum, Doctor Doom'da bir dövüş sahnesi çekmiş. Sahne çekimleri yapılırken de oyuncu bacağını kırmış. Şimdi ise Gambit olarak çekimlerde yer alamıyor ve onun yerine sahnelerin büyük bir kısmını dublörüne çektirmişler. Bir de videonun başlarında konuştuğum ufak bir meseleye açıklık getirmek istiyorum.
Avengers Doomsday filminden sızdırılan set fotoğraflarına göre daha önce sizlere Steve Rogers'ın bir çocuğu olacağından bahsetmiştim. Bu çocuğu filmde boş yere göstermeyecekler. Steve'in çocuğu da tıpkı babası gibi bir süper asker olacak. James Rogers olarak bilinen bu karakter Secret Wars'tan sonra gelecek olan filmlerde yeni Captain America olarak tanıtılacak. Yani Sam Wilson'ı sevmeyenler ve Captain America olarak kabul etmeyenler açısından son derece olumlu bir gelişme. Chris Evans Secret Wars sonrasında Captain America olmasa da oğlu onun mirasını sürdürmeye devam edecek. Zaten şu an MCU'da, hatta dünyada Steve Rogers'ın soyundan gelen bir karakter daha var ama o konu henüz resmiyet kazanmadı. Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.